Hani gençlere tavsiyeniz, şimdi genç nesil. Şimdi sevgili yapmak istiyor. İşte kızlara yanaşacak. İşte mesela çapkınlık tüyolarından.
O temiz. Ya çapkınlık yolunda çapkınlık içten gelen, ruhtan gelen bir şey yani. Karşılıklı bir iletişim, diyalog olayı. Kibar davranması, masanın sandalyesini çekmesi, oturacağı zaman, tuvalete gideceği zaman götürmesi. Mi tuvalete yanında?
İşte bak yeni jenerasyon böyle. Nuri Alçolar yok hocam.
Kapısında bekleyecek, saygıyla tabii o geleceği zaman sandalyesini, sandalyeyi çekecek, oturtacak tabii.
Sandalyeyi çekecek.
Bir şey istediği zaman ilk, ilk ikramı ona yapacak.
Bak işte bunu öğrenmek istedim. Çünkü e, filmlerde hep gördüğümüz aslında e, kötü adam ama e, sevgilisi olunması istenen bir adam da oluyor her zaman.
İşte bir nevi okul.
Evet.
Gerçekten okul böyle seyredersen centilmenlik, beyefendilik, kibarlık, konuşması, giyim, kuşam.